İsrail askerini ne bekliyor? Bundan sonra neler olabilir?
Bir de şöyle söyleyeyim, yani bu iş İsrail tarafından propagandaya dönüştürülmüş durumda. Şimdi aşağı yukarı şey görüntülerini seyrediyorum ben de. Başından beri yayınladıkları görüntülerden nerede olduklarını aşağı yukarı anlayabiliyorum. Şimdi o görüntülerde mesela temsili yerler vardır. Siz orada görüntü vermediğiniz müddetçe oraya girdiğinizi anlamazsınız. Örnek vereyim size. Mesela Azerbaycan ordusu Şuşa'ya girdiğini nereden anlarsınız? <laughs> Orada herkesin bildiği bir yere gidersiniz ve o görüntüyü orada verirsiniz, değil mi? Örnek veriyorum.
Kent merkezinde tarihi bir mekan yani.
Tarihi mekan. O görüntünün orada gidip bayrağınızı diktiğinizde anlarsınız ki burası şey.
Yıkılmamış tabii.
Şuşa.
Bugün fotoğraf yayınlamışlar kumsalda. Kumsala bayrak dikmişler.
Evet.
Şimdi kumsala bayrak dikmişler. Ne zaman bu iş bitecek? Mesela 2 gün önce yayınladıkları pazar günkü bir görüntü vardı. Belki arkadaşlar varsa bulurlarsa söylesinler. Tünele girdikleri ve tünelde ilerledikleri ilgili görüntüler vermeye başladılar. Ben de o akşam televizyondaydım. Bu görüntüde bir tuhaflık var dedim. Yani normalde tünele girdilerse niye tünele girişleriyle ilgili görüntüyü net vermezler ki? Yani şey flu ve net değil. Yani bu görüntü niye servis etsinler? Sonra öğrendik ki bundan 3 sene önce Hamas tünelleri için yaptıkları bir eğitim görüntüsünü tünellere girdik diye servis ediyorlar.
Bunu çok yapıyorlar zaten.
Çok normal çünkü bunun iki tane amacı var, onu söyleyeyim. Herkes de bilsin diye söylüyorum. Birincisi kendi askerlerine, kendi toplumuna bir defa moral vermek için. Biz içerideyiz, tünellerine kadar gittik. Niye? Çünkü tünel çok önemli faktör. İkincisi ne? Hamas'taki direnci kırmaya çalışıyor. Bu tünellere girilmez diyor şey. Yani bu tünellere girilemez diyor. Şimdi siz girilemez dediğinizde girildiğini gösteriyorsunuz, tamam mı? Başka bir şey daha değişiyor, başka bir şey daha var. Bu sefer toplumu da ya biz nasıl olsa savaşı kaybediyoruz, biz burayı bir an önce terk edelim diye topluca göçe zorluyorsunuz. Birkaç amacı var. Yani psikolojik harekatın birkaç amaçlarından bir tanesini gerçekleştirmeye çalışıyorsunuz.
Psikolojik hareket.
Tünel bu anlamda Hamas için kale ve bu kalenin yıkıldığını ve artık direnişin sonlandığını söylüyor. Bakın şu görüntülerin tamamı İsrail ordusu tarafından servis edildi. Bakın gördüğünüz yerlerin hiçbiri tünel değil. Bunlar neresi, ne biliyor musunuz? Bunlar ilk girişteki şehre daha tarlalardan ilk girdiklerindeki mahallelerde yukarı çıkıp direniş yapıp aşağı indikleri küçük koruganlar bunlar. Sığınaklar bunlar. Tünel girişleri falan değil. Tünel girişini nasıl anlayacaksınız? O hani gösteriyorlar ya betonların arasında ilerlendiği. Siz o görüntüleri gördüğünüzde, şimdi ben size söyleyeyim.
Tabii. Kilometrelerce devam eden.
Tünele girmiş olsalar ama İsrail ordusu servis eder miydi, etmez miydi?
Etmezdi.
Etmez değil, canlı yayın verirdi.
Eder tabii.
Şu anda İsrail ordusunun yanında iliştirilmiş gazeteci dediğimiz, değil mi? Embedded mi diyorlar? Evet. Öyle diyorlar değil mi? İliştirilmiş gazeteci denen gazeteciler var. Onlarla beraber harekatın içinde yer alıyorlar. Çektikleri görüntülerin tamamı hala kumsalda. Kumsal alanda.
Mete Bey, ben size bir şey sorabilir miyim? YPG, PYD de paralı asker olarak katılacak dediniz. O peki bu işin seyrini değiştirir mi? Çünkü onlar bu tarz bölgelerde daha hani deneyim sahibi oldukları için çok da lazımlarmış gibi, eğer orada da bulunurlarsa sanki hani daha farklı bir şey
Yok öyle çok.
Ben size şöyle söyleyeyim.
olabilir.
Bunun cevabını Trump çok güzel vermişti. Trump dedi ki biz sizi bunları o kadar çok büyütmüşüz ki gözümüze dedi. Hava desteği vermediğimizde 6 günde dedi şeyi kaybettiler bunlar. Barış Pınar Harekat bölgesinde. 6 günde. Biz bunları dedi yani çok gözümüzde büyütmüşüz. Siz de çok gözünüzü büyütüyorsunuz, hatırlıyor musunuz?
Evet, evet aynen öyle.
Arkasından Arap aşiretlerinin herhangi bir yapısı olmadan, bakın işte görüntü. İşte bakın burası neresi? Gazze mi şimdi?
O şeyin öbür tarafı da olabilir.
Bayrak dikiyorlar.
Duvarın öbür tarafı da olabilir, bilmiyorsun.
Ya sorun değil. Hani diktikleri yer kumsala dikiyorsunuz yani.
Kimsenin olmadığı, bomboş yerleşim yerinin olmadığı, kim bilir sahilin neresi değil mi Mete Bey?
İşte o yüzden söylüyorum. Ben propagandaya kanmam. Yani benim için önemli olan şeyler vardı, doneler var. O donelere baktıktan sonra da giderim. Dedim ki benim için önemli olan sivil halk orada. Sivil halkın durumu ve pozisyonu. Gerçek neyse biz topluma anlatalım. Toplum içerisinden skor tutmuyor ki. Biz gerçeği anlatalım. Toplumumuzda ne olduğunu, nasıl yaşandığını, nasıl yapıldığını bilsin. Ya sonuçta karşınıza en fazla zırhlıya sahip, en gelişmiş zırhlara sahip, en gelişmiş silah sistemlerine sahip bir ordudan bahsediyoruz. Ama karşıda da bu işe inanan yürekli insanlar var. Adını böyle koymak lazım. Yani siz karşıdaki Hamas'ı korkunç bir silahı olan bir şey grup olarak görmeyeceksiniz. Adam şeyle savaşıyor, direnciyle savaşıyor. Mücadelesi bunun üzerine kurgulu. Başka bir şey yok.
Bir de o kadar çok yalan propaganda var ki şimdi kısaca size de hatırlatayım. Yine bu kumsalda geçtiğimiz günlerde Filistinlileri paylaştılar. Filistinlilerin işte keyfi çok yerinde. Onlar işte sahildeler, plajdalar, denize giriyorlar diye. Halbuki insanlar orada su olmadığı için çamaşırlarını yıkıyorlarmış.
Hayır, bir de yıkanıyorlar.
Ve yıkanıyorlar.
Yıkanıyorlar, kokuyorsunuz.
Ya tabii mecburlar yani, ne yapabilirler ama hani öyle bir kara propaganda ki bu gerçekten hani her saat başı bir şeyleri düzeltmek gerekiyor.
Hayır, hayır. Şimdi başka bir şey daha.
Şimdi bunlar çatışmaya girmiş bir iç askere benziyorlar mı? Bakın bakayım bir kılık kıyafetlerine ve diğerlerine.
Gayet hiç en ufak bir yorgunluk, yıpranmışlık.
Yani hiç yok öyle, onu bakmayın.
Hayır yani kıyafetlerinde de en ufak bir hasar.
Yani kıyafetlerinde toz yok. Farkında mısınız?
Evet.
Bakın üzerlerinde kıyafetlerinde toz bile yok yani.
Evet, az önce giymişler gibi.
Siz demin gireceksiniz. Tozlu alanlarda gideceksiniz. Yere yatacaksınız. Yerde sürüneceksiniz. Alanlardan geçeceksiniz. Yani bırakın 34.
Ve böyle görüneceksiniz.
günü. Bakın 12 saat sonunda şeyden çıkıyorsunuz. Kılık kıyafetleriniz ve malzemenizde renginiz değişiyor. Bildiğiniz renginiz değişiyor. Yani bazen kılık kıyafetinizin rengini anlamaz. Botunuzun renginden anlarsınız yani. Botunuzun rengi değişmeye başlar. O hani vardır ya, eskiden siyah bot giyerdiniz. Şimdi daha farklı şeyler. Şöyle bir botun rengi kalmaz. Çünkü sürünürsünüz. Her girdiğiniz yerde çarparsınız. Derisi soyulur, şeyi soyulur. Kıyafetlerde parçalanmalar başlar. 34 günlük şeye girmiş bir ekip. Eğer çamaşırhane kurmadılarsa, her gün banyo yapmıyorlarsa ki mümkün değil, böyle bir kıyafetle gelmezsin diyor. Propagandanın üzerine kurulmuş bir şey. Bakın tam olayı şöyle anlatayım. Demin içeride anlatırken de içeride anlatın diye söyledikleri için söylüyorum. Özellikle <laughs> İpek Hanım söyledi.
İpek hocam.
Bakın şimdi 34 günde neler olduğunu söyleyeyim ben size. İsrail askeri için söyleyeyim. Hamas zaten buna hazırlıklı. Kendi içinde hazır.
Ha, o dediğim görüntüleri verdiler.
Bakın bu işte bak bu tünele giriş yerleri. Ama tünel burası. Bakın tünelin kendisi burası. Siz böyle bir görüntüyü yakalarsanız anlarım ben sizin şey olduğunuzu.
Tabii.
Tünele girdiğinizi anlarım. Bu görüntüyü servis etmedikleri müddetçe tünelin içine girdiklerini kabul etmeyeceksiniz. Peki girse ne olacak? 500 kilometre ne kadarına girdiğiniz önemli. Bakın yine söylüyorum. Direnci kırmaya çalışıyorlar. Şöyle. Bu insanların kendi yaşadıkları yerler. Mahalleyi biliyor. Sokağı biliyor. Evin içini biliyor. Hangi evde kim olduğunu biliyor. Siz yıllarca orada yaşıyorsunuz. Sokaklarınızda yaşıyorsunuz. Yaşadığınız yer sizin orası. Sahiplenme şekliniz de farklı. Size isterse başkası kutsal şeylerle burası topraklar deseniz de haklı olanlar onlar. Şimdi 34. güne geldim. Buraya gelen askerleri değiştirdiklerini zannediyor musunuz? Yani giren askerler değişebildiler mi sizce?
Hadi sen biraz dinlen. Hayır tabii ki.
Bakın ilk bir hafta değiştiler. Çünkü ilk bir hafta gir çık yaptılar. İkinci hafta 14. güne kadar belli birlikleri şeye yanaştırdılar. Şunu bir kaldırın arkadaşlar. Şuradan anlatayım. Şunu bir kaldırırsanız şu resmi. Bakın şuralara yanaştırdılar. Bakın şuralara yanaştırdılar. Buradaki birliklerin zaten sınıra uzaklıkları 1 kilometreydi. Git gel yaptılar. Birlikleri değiştirebildiler. Ama Şuralardan içeri girmeye başladıkları andan itibaren artık birliklerin değişme şansı kalmadı. Bitti.
Geri dönüş yok.
Yok. Çünkü girdikçe ilerleyeceksiniz. Sizin arkanızdan da başka birlik ilerlemeye veya sizin üzerinize sıçrayıp ilerlemeye devam edecek. Siz ilerlemeye devam edeceksiniz. Şu Gazze şeridinin içerisindeki alan eğer gerçek anlamda tünellerle beraber tutulmak isteniyorsa İsrail ordusunun tankları, zırhlı araçları ve uçakların hiçbir etkisi olmadığı için yalnızca siz kafa kafaya gireceğiniz için gerekli asker sayısı İsrail ordusunun neredeyse bütününü yutar. Bakın bütününü yutar. Bu sefer ne başlayacak? Belli alanları tutacaksınız, belli alanları tutmamaya başlayacaksınız. Belli alanları tuttunuz. Belli bölgeleri tuttunuz. Bu adamlar böyle bir savaşı hiç yaşamadılar. Böyle bir savaşı hiç yaşayacak bir tecrübeleri yoktu. Ve ordusunun büyük bir kısmı da sefer ağında gelen adamlardan oluşuyor. Yani bu eğitimi almamış kişilerden oluşuyor. Duş isteyecek, su isteyecek, yıkanmak isteyecek, sıcak yemek isteyecek, sıcak yemek isteyecek, hafta sonu izin isteyecek. Bak söylüyorum size. Arkasından rahat bir şekilde uyumak için yer isteyecek ve başlayacak bu. Birinci gün, üçüncü gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün ve üstüne doğru gitmeye başlayacak. Şu anda sayaç, bakın 34. güne gelen sayaç içeri girdikçe şeyin aleyhine çalışmaya başlayacak. İsrail ordusunun aleyhine başlayacak. Birinci günden beri söylüyorum. Şuralara kadar gelmek İsrail ordusunun hiç zorlamadan yapacağı şeydi. Hatta hatırlarsanız şu arayı da bölecekler diyordum hatırlarsanız. Yine buradan söylemiştim.
Mete Bey, bir şey daha dediniz içeride. Dediniz ki o yüzden Hamas geceleri saldırıyor uyutmamak için demiştiniz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu işin zorlayıcı kısmı ikmal yollarını vurmaktır. Düzenli bir orduyu yıpratacağınız en önemli yer ikmal yollarındaki gelen lojistik ekiplerini vurmaktır. Amerikan ordusu Afganistan'da ve Irak'ta en büyük kaybı lojistiklerin üzerinden verdi. Hiçbir zaman Amerikan ordusunun zırhlı birliklerini, tanklarını vurmadı şey. O dönemdeki direnişçiler veya Afganistan'daki ekipler vurmadılar. Onların vurdukları şeyler arada giden, gelen lojistik ekipleriydi. Amerikan ordusu 2003'te işgali 43 kişiyle kaybetti. 43. Bunun 20 küsürü kendi dost ateşiyle vurulmuştu. Amerikalılar kendilerini vurdular. Yani 20 kişiyle falan savaşı bitirdiler. Irak'tan çıkarken kayıplar ne kadardı biliyor musunuz? 5000.
40 binin üzerine de yaralısı vardı. 40 binin üzerine yaralısı vardı. 5 binde kayıpları vardı. Bak, bildiğiniz konvansiyonel bir savaşa girdiler. Topu topu 20 kişi kaybettiler.
Evet.
Diğerinin dost ateşini saymıyorum. Ama savaşın içerisinde işte demin gördüğünüz RPG'si olanlar, bombasıyla olanlar, bunun olanlarla beraber 5000 kişi kaybettiler. Burası da burada yaşanacak tablo da aynı öyle olacak.
İnanılmaz bir rakam. Evet.
Girebildikleri kadar ilerleyecekler. Burada çok büyük sayılarla işte şey diyor İsrail ordusu, biz 7 Ekim'i saymıyorlar onlar.
Evet.
Gazze'ye girdikten sonra diyorlar.
Sayıyorlar.
Gazze'ye girdikten sonra şu anda işte 40'a yaklaşan bir asker kayıpları var.
40'a yakın. Evet.
Şeyi de saymıyorlar. Hamas'ın ele geçirdiği, içeride ele geçirdiklerine saymıyorlar.
Askerleri de saymıyorlar.
Yalnızca kayıplarını sayıyorlar.
Evet. Evet.
40 diyelim. 40 tane zırhlı birliklerle beraber ortak hareket edenlerle olan olaydı. Ama şimdi herkesin ineceği, yani yolun sonu burası.
Artık ineceksiniz o tanktan.
İneceksiniz. İndiğiniz andan itibaren de sizi koruyan o şey yok. Mesela Merkava tankının anlamı nedir biliyor musun? İsrailler Merkava tankını niye Merkava derler?
Neden?
Merkava tankı onların bir İbranice bir kelimesinin türetilmesinden kaynaklanıyor. Aslında zırhlı ateş arabaları demektir. Ta kendi ahitlerinde yazan bir isimden zırhlı araçların isimlerini vermişlerdir. Merkava'nın ismi oradan geliyor. Ta bu kadar şeyden. Siz o zırhlı ateş arabalarından ineceksiniz. Aynı Firavun'un o dönemdeki atlı arabaları vardı ya. Atlı arabalarından inecekler. Yani indiğiniz yerde düz hale geliyorsunuz. Şimdi burada da aynı şekilde. Siz atlı arabalarınıza ineceksiniz arkadaşlar. Zırhlı araçlarınıza ineceksiniz. Artık bundan sonra kafa kafaya geleceksiniz. İşte kafa kafaya geldiğiniz yerde tecrübe başlayacak. Ve yıpranma. Bakın yıpranma ve bunu tecrübe hiç etmediler.
Yine komutanları çekecek herhalde kollarından.
Bakın bunu hiç tecrübe etmediler. Tecrübe etmedikleri için çok gözü kara gidiyorlar. Bakın çok gözü kara gidiyorlar. Amerikalılar kendilerine, bakın Amerikalılar kendilerini tam yaklaşık 15 gün boyunca uyarıyorlar. Bu sizin bilmediğiniz bir savaş.
Yapmayın.
Bizim bile baş etmekte zorlandığımız bir savaş şekli. Biz bile bunu tecrübe edip girmedik ki sayımız sizden 10 kat daha fazla. Bizdeki yetişmiş olan özel kuvvet askerleri, deltalar, işte SEAL'lar, deniz piyadeleri sizden çok daha eğitimli. Ama biz bile bu kadar girmedik dediler. Şimdi bakın bu tarih itibariyle söylüyorum. Eğer biz Cibaliye'ye girdik diyorlarsa, biz Gazze şeridine doğru ilerlemeye başladık diyorlarsa, şimdiki rakamlar çift haneli gelmeye başlayacak.
Bir